Okan Karacan'la gündeme hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok güzel haberlerle geldim size. Efendim, yarın akşam Fulya Acıbadem Hastanesi'nin hemen yanında Beşiktaş Süleyman Seba Kültür Merkezi'nde C Majör İçten Sesler Korosu sizlerle birlikte. Hem geceyi sunuyorum hem de korodayım. Muhteşem bir gösteri. Bilgileri, detayları paylaşacağım. Sizler de bize geri dönün. Hem misafirimiz olun hem yer ayırtın. Ondan sonra Alzheimer Derneği yararına yapıyoruz. Muhteşem bir gösteri olacak. Sizleri bekliyoruz. Cuma akşamı 12 Aralık Beşiktaş Maltika sahnede Okan Karacan Stand Up Show. Çok uzun bir aradan sonra ilk defa stand up yapıyorum. Üniversitelere söyleşiye gidiyordum biliyorsunuz. Ve bu akşam sizlerle özel şovumu hazırladım. Kahkaha tufanı sizlerle birlikte olacak. Ve sevgili izleyenler, yılbaşı akşamı neredeyiz? Ankara'da sahnedeyiz. Detayları paylaşacağım. Linkten yerinizi ayırtabilirsiniz. Son yerler bu arada. Ona göre acele edin. Bizimle birlikte olun. Ve şimdi gelelim gündeme. Biliyorsunuz iki tane futbolcumuz ve bir iş insanı kumar ve bahisten dolayı gözaltına alındılar. Daha sonra maalesef hapse girdiler. Kendilerine geçmiş olsun diyoruz. Yargılama süreci devam ediyor. Beraat edebilirler. O yüzden kötü bir yorum yapmak istemiyorum. Ancak ve ancak kumarın her türlüsü tehlikeli. Uzak durmamız lazım. Dinen de günah olduğunu biliyoruz. Genç arkadaşımıza, Fenerbahçe camiasına geçmiş olsun diliyoruz. İnşallah en kısa sürede suçsuzlukları ispat edilir. Siz de bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Yarınki gündemde görüşmek üzere. Hoşçakalın.